İyi akşamlar dostlar. Günün en çok aranılan hisselerinden Siven arkadaşlar, Cwen daha doğrusu birinci sırada yer aldı arkadaşlar. Peki baktığımız zaman Cwen şu anda seansı 1.41 artıda kapattı ama tabii ki seansın yaklaşık olarak da arkadaşlar %3'ün üzerinde kaçta %3.45 artıda kapatmasına göre baktığımız zaman aslında eksi 2 değerde, endekse göre eksi 2 değerde kaybetmiş gibi gözüküyor. Yani neticede arkadaşlar olumlu mu? Evet, pozitif ama çok da pozitif olmasını endeks kadar bekler miydik? Beklerdik. Şimdi CWEN'de arkadaşlar 144.60 bizim için neydi? Tabii ki burada 144.60 bizim için dirençti. Ve kapanış seviyesi kaç? 143.90 olarak karşımıza çıktı. Peki bundan sonra neler olabilir? Ne yapılabilir? İlk önce bir saatlik grafikten bakalım. Burada bir pozitif uyumsuzluk var mı? İlk önce ona bakalım arkadaşlar. Burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor diyelim. Genel görüntüye baktığımız zaman zaten daha önceki direncimiz olan 144.49 arkadaşlar ki kabaca kaç mı? 144.40. Şu aşamada arkadaşlar bizim için direnç noktasıydı. Sol taraftan gelen şöyle bir çanak olduğunu düşünürsek sol taraftan gelen bir çanak seviyesiydi arkadaşlar ve onun üzerine tutunmayı beceremedi gibi gözüküyor. Ha, çıkabilir mi? Çıkma ihtimali var arkadaşlar. Yani onu da söyleyelim. Neticede şu aşama baktığım zaman gidişat yukarı yönlü gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle basitçe bir trend yaparsak eğer yani çok işimize yarar mı? Tabii ki yarayacaktır. Bakın basitçe bir trend yaptığımız zaman şu mavi trend çizgisi arkadaşlar bizim için takip edilmesi gereken bir duruma karşımıza çıkıyor. Buna sürtüne sürtüne yavaş yavaş yukarı çıkması bizim tabii ki avantajımız olur diye düşünüyoruz. Genel görüntü bu hissenin şu aşamada mavi trend çizgisini takip edersek yukarı doğru çıkma ihtimali var. Daha önceki videolarımızda da bahsettik arkadaşlar. Burası bizi nerelere götürme ihtimali var? 170 lira ile 211 lira bölgelerine götürme ihtimalleri olabilir arkadaşlar. Bunlar da bizim bir aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Bu saatlik grafiğe göre değerlendiriyorum arkadaşlar, onu söyleyelim. Ichimoku yani saatlik grafiğin gerçekleşme olasılığı genelde 1-2 hafta içerisinde oluyor. Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 141, bizim fiyatımız 143.90 üzerine kapatmış. Yani bu da bizim için olumlu. Burada da yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Hacmi günlük olarak bakalım çünkü günlük bayağı bizi rahatlatır. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar bakın dünkü yükselişten sonra aslında bugün %1 artmasına rağmen hacimde bir isteksizlik var. Yani neticede arkadaşlar çok ciddi bir hacim olmadığı sürece bu tür yükselişler bizi biraz sıkıntıya sokar. Ki dünkü ortalama hacim 9 milyon 189 bin lotken bugün 8 milyon 171 bin. Yani ortalama hacim de yükselmiyor arkadaşlar. Ona dikkat çekelim. Çünkü burada hacim bizi dediğim gibi yukarı doğru çıkarken çok önemli. Eğer yukarı doğru hacim artmazsa saman alevi gibi parlama şeklinde yükselişler olur. Dönüşleri oldukça sert olma ihtimali var.
Diğer bir hissemize bakalım arkadaşlar. Smartech. Smartech'te biliyorsunuz ki bedelsiz kararı vardı. Bedelsiz kararın öncesinde ve sonrasında hissede güzel bir gidişat vardı arkadaşlar. Ondan sonra bugün baktığımız zaman da endeks artı 3.40 küsür. Bizimki de eksi 0.47, yani hazım ediyor arkadaşlar. Zaten dünkü videolarımızda da bahsettik. Bakın Bollinger Bandı'nın dışına çıkarsa ister istemez aşağı doğru bir düzeltme yapıyor. Bunu özellikle dün de söyledik, dünkü videolarımıza bakarsanız. Burası önemli. Şu mavi bulutumsu bölgenin üzerine çıkması güzel, bakın önemli arkadaşlar. Ama burada sürekli sonsuza kadar gidecek bir durum yok. Mutlaka ufak da olsa bir düzeltme yapar ki düzeltmesini yapmadığını söyledik. Ve şurada bir gap boşluğu da bizi rahatsız ettiğini zaten dünkü söylemiştik. Şimdi saatlik grafiğimize bakalım hemen nedir ne değildir diye. Bakın dün arkadaşlar saatlik grafikte bizim soldan gelen bir direncimiz vardı. Bu direncimizi bir defa yukarı doğru kırdı. Şunu bir defa artık yukarı doğru hemen şöyle yükselemediği bölgeye biz direnç olarak kabul edersek saatlik grafiğe göre şu aşama 79.99 bizim için direnç arkadaşlar. Bunu özellikle belirtelim. Hissenin gidişatı şu aslında. Hacimli bir şekilde yükselmiş ki ana bugün bayağı bir hacimle bulmuşlar arkadaşlar. Bunu hiç görmediydim ben. Bakın arkadaşlar dün ortalama hacim 5 milyonken şöyle basitçe özetleyeyim. Dün arkadaşlar 1 milyon lot hacimken bugün 17 milyon lot arkadaşlar. Bakın az buz değil, pardon. Bir daha bakalım, evet. Dün 1 milyon 930 bin lotken arkadaşlar, yani 2 milyon diyelim. Bugün 17 milyon lot, 8 katından fazla arkadaşlar bir işlem hacmi gerçekleşmiş. Ve baktığımız zaman arkadaşlar oldukça aşağı bir mal çakmayan birileri mal çıkartmış ellerine. Ya şunlar hazmetti arkadaşlar ya da birisi bu yükselişi iyi bir değerlendiriyor ama o kadar 8 kat mal çakmalarına rağmen yani hissenin bu kadar ağır dirayetli durması mal toparlandığı anlamına geliyor arkadaşlar. Onun toplandığı anlamına geliyor. Hisse mavi trend çizgisinin üzerine atarsa ortalamacını yükselmiş. Yukarı yönlü hareket arkadaşlar büyük olasılıkla devam edecek. 140 kuruş yeri görme ihtimalimiz var. Ama bugünden yarına değil arkadaşlar, onu da söyleyelim. Süreç belki şu kadar bir süreç. Yani şöyle baktığımız zaman bir 4-5 aylık süreç olabilir. Ama yukarı doğru bir hareket sanki olacakmış gibi duruyor. İhtimal dahilinde tabii bunların hepsi. Şimdi direncimiz 79 dedik, yükselemediği bölge 93.51 direncimiz var. 112 ve 129 bizim için direnç. Destek olarak da şu aşamada 59.94 ve 55 bizim için destek. Hatta 55.6 bizim için ciddi sıkıntı arkadaşlar ama şurada bir gap boşluğu var. Bakın burayı doldurmak isteyebilir. Bu gap boşluğuna dibi arkadaşlar baktığımız zaman da kaçmış? 67'ymiş arkadaşlar. Yani bir anda şöyle diyelim size 71'den bir anda 67'ye gelme ihtimali olabilir eğer böyle bir 71'i görürse. Neyse bunları söyledikten sonra arkadaşlar direnç destekleri söyledikten sonra Ichimoku bulutu olarak bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması olumsuz, yükseliş trendi desteklemiyor. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 63.26. Bizim fiyatımız 74.25. Bollinger bandının orta noktası üzerinde kapattığı için bu da olumlu yükseliş trendi destekliyor.
Ichimoku olumsuz, Bollinger Bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman da dip bölgesindeki hacimimiz 4 milyon 600 bin lot arkadaşlar. Fiyat yukarı çıktığı zaman hacim 5 milyon 800'e çıkıyor. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger ve fiyat hacmi olumlu diyelim. RSI'mize baktığımız zaman burada herhangi ciddi bir şey göremiyoruz arkadaşlar. Zaten şurada görmüşüz ciddi pozitif uyumsuzluğu ve tepkisini de gerçekleştirmiş. Saatleri sanki olmayacak gibi duruyor. Evet, saatleri arkadaşlar net bir pozitif uyumsuzluk sadece şu bölgede varmış arkadaşlar. Ve bunu da gereğini zaten yapmış gibi duruyor. Smartek'te genel görüntü bu dedikten sonra arkadaşlar gelelim Sasa'ya. Sasa'da durum nedir ne değildir diye. Sasa Polyester arkadaşlar bugün endekse göre hemen hemen paralel gibi gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Şimdi saatlik grafiğimize baktığımız zaman şu bölgede bir pozitif uyumsuzluk var ve sonucu zaten gerilmiş ay gibi kendini fırlatmış. Buradan ekstra bir pozitif uyumsuzluk adına bir beklentimiz yok. Günlüğe baktığımız zaman günlükler arkadaşlar çok da ciddi bir beklentimiz şu aşamada yok diyelim. Ve hemen gelelim arkadaşlar günlükteki fiyat hareketlerine. Şimdi bizim için direnç kaç demiştik? 51.91 demiştik. 51.91 öpmüş arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş aşağı doğru bir hareketlenme. Şu anda 50.25 desteği, 50.25 fiyatı. Desteğimiz 44, 43 ve 38, hatta 44.84, 43.06 ve 38.48 olarak desteklerimiz sıralı. Direncimize baktığımız zaman 51.95 arkadaşlar. Ben şunu biraz daha sadeleştirelim rahat rahat görebilmek için arkadaşlar. Ben de onu arıyorum bu arada. Evet. 51.91, 54.28'e bizim için direnç nokta olarak karşımıza çıkıyor. Esas burada 54.28 bizim için sağlam bir direnç. Bunun üzerine atarsa 82.10'lara kadar, tepe noktası olan 82.10-21'lere kadar kendini yukarı doğru fırlatabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu bir defa arkadaşlar dün yeşildi ve inceydi. Evet, yeşil ve ince olması sert hareketin gebesi olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Yani bir tabii yukarı ve aşağı arkadaşlar net bir şey söyleyemiyoruz ama sert bir hareketin habercisi olarak, ama teknik anlamda arkadaşlar şu aşamada hisseye yeşile dönen bir Ichimoku bulutuna sahip olduğu için orta vade yükseliş trendinin devam etme olasılığı var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktasını kontrol edelim ama şundan tabii Bollinger bandı yerine RSI'mize baktık. Şimdi arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 44.11. Bizim fiyatımız kaç? 40 mı 50? 50.25. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da olumlu. Yani Ichimoku bulutu da olumluydu, Bollinger bandı olumluydu. Fiyat hacim dip noktasında 23 milyon lotlardan fiyat tepedeyken 39 milyon lota çıkmış. Bu da olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diyelim. Sadece saatlikte bir RSI'mizi kontrol edelim arkadaşlar. Burada herhangi bir pozitif uyumsuzluk yok demiştik zaten. Sadece olan olmuş, yukarı doğru atmış diyebiliriz. Sasa'dan sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz hangisiydi? Kontrol edelim bakalım. En çok takip edilenlerden Bien Yapı arkadaşlar. Bu da bitmedi gitti der gibi oldu. Bien Yapı'ya baktığımız zaman arkadaşlar Şimdi aslında burada bir saatliğe baktığımız zaman saatte pozitif uyumsuzluk falan tabii görme şansımız şu aşama neredeyse yok denecek kadar az. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar günlük kaç 1.33 eksi de kapattı gibi gözüküyor. 1.33'ten arkadaşlar yani hisse şöyle diyelim kabaca eksi 4 geride, eksi 4 hatta eksi 5'e yakın geride nasıl oluyor? Endeks 3.5 artıdayken bu 1.5 gerideyse arkadaşlar toplamı 5'e yakın bir geri çekilme söz konusu diyebiliriz. Tabi burada 42.80 arkadaşlar halka arz edenle halka arz eden şirketle aracı kurumun arkadaşlar korkulu rüyası, onu söyleyelim. 42.80'in altına indiği zaman tabii ki inmemesi için çok gayret gösteriyorlar. Çünkü fiyat istikrarı benim anladığım kadarıyla burada bize bir set çekilmiş. Yarın gün bu set çekilirse ne olur arkadaşlar? Baraj yıkılır mı onu bilemem ama yani burada günlük al satlarla bu işlemler hallolabilir. Çünkü burada çok da ciddi bir potansiyel, hani açıkçası halka arzlarda biliyorsunuz ki herkese göçürttüler. Son 3 halka arza baktığımız zaman Big Chef'le başlayıp arkasından Bien Yapı'yla Kayseri Şeker'le devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi saatlik grafiğimize bakalım hemen arkadaşlar. Çok da fazla bir şey anlatmadan çünkü Bien Yapı'nın çok da fazla verisi yok. Hisse arkadaşlar bir defa yataya doğru gidiyor. Yani yataya doğru bir sınır var, 42.80 demiştik. Hisse bunun altına inmemek için tabii ki zorluyor kendini ama netice arkadaşlar yavaş yavaş yaklaşıyormuş gibi duruyor. Yani yukarıda satıp aşağıdan tekrar toparlamaya çalışan bir tahtacılar zinciri var gözüküyor arkadaşlar. Burayı iyi kapatmışlar. Yani burada aslında aracı kurumunda biraz acemiliği var deme imkanımız olabilir. Dikkatli yani bakmak lazım bazı şeylere. Öyle her şeyde köfteci Mehmet'i de kasap Ahmet'i de halka arz etmemek lazım. Belki büyük şirket bir şey diyemem. Ha, büyük şirket de ama netice arkadaşlar yani bunun da sağlam ehil ellerde olması mı lazım acaba diye düşünüyorum. Neyse, Bien Yapı ile ilgili arkadaşlar şu aşamada hala diplerde kendini yokluyor. Burada arkadaşlar ciddi bir hacim girişi olmadığı sürece ki hacme bakmamız yeterli. Aslında bugün de düşüşü bile çok fazla ciddi bir hacimle yapmamış. Onu söyleyeyim. Demek ki kademe boşlukları var. Bir de az bir malla aşağı doğru satmış gibi gözüküyor. Hisse şu aşama arkadaşlar çok fazla veri olmadığı için hedef ve direnç veya destek bir şey söyleyemem ama şu aşama 42.80'in altına inmediği için sağlam bir desteğimiz var. Kısmen de olsa diyebiliriz. Bien Yapıdan sonra gelelim arkadaşlar Gesan'a. Gesan'da ne durum nedir ne değildir. Şimdi Gesan'da baktığımız zaman arkadaşlar Gesan'da kıvranıp kıvranıp duruyor kaç gündür. Şöyle arkadaşlar bakın bunun daha önce bir pozitif uyumsuzluğu vardı. Hemen RSI'leri açalım. Bakın şöyle diyelim. Şu bölgede arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk vardı. Onu söyleyeyim. Fiyat aşağı düşerken bizim RSI yukarı gidiyor günlükte. Ve şu aşamada hissenin açıkçası yani hacim de yok. Böyle rahatsız bir vaziyette duruyor. Anlamadım ama peki saatliğe baktığımız zaman arkadaşlar saatteki pozitif uyumsuzluk hala devam ediyor. Onu söyleyeyim. Şuradaki bakın bir tepki yükselişini yapmış ama yeterli mi değil mi bilmiyoruz arkadaşlar. Şu aşama neticede bir tepki yükselişinin sonucu hala yatayda gidiyor gözüküyor. Burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk açıkçası çok da yok. Şu kısım için konuşuyorum. Sadece şu bölgede var. Bu kısımda arkadaşlar çok da ciddi pozitif uyumsuzluk diyebileceğimiz bir nokta yok saatlik grafikte.
Peki hemen gelelim arkadaşlar. Günlük grafikte bize neler diyor. Şimdi direncimiz 58.94'tü. 90.06. Desteğimiz de 42.66 ve 35.39 olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. Hisse şu aşamada yeşil trend çizgisinin üzerine çıkmakta çok uzak gibi duruyor. 63 arkadaşlar, yaklaşık %20'nin üzerinde şu yeşil trend çizgisinin üzerine atma potansiyeli var gözüküyor. %20 arkadaşlar oldukça yüksek bir değer bu hisse için, çünkü biraz ağır bir hisse diye tahmin ediyorum. Peki arkadaşlar bundan sonra neler olabilir diye söyleyelim. Hacim olmadan arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Şimdi aslında baktığımız zaman şimdi burasının hacim kısmına değineceğiz ama desteğimizi 40 66 35 39 diyelim. O zaman Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirelim madem yeri gelmiş. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diyemeyiz. Kırmızı olması arkadaşlar orta vadede olumsuz bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 53.67. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 52.90. Peki üzerine mi değil tabii ki altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz. Yani aslında Bollinger bandının orta noktası iyi bir direnç görevini görüyor şu aşamada. Hacme baktığımız zaman işte hacimimiz biraz iyi gibi sanki, bakalım gerçekten öyle mi? Tepe noktasındaki 16 milyon lot olan hacim dibe geldiği zaman 14 milyon lotu düşüyor. Aslında fiyat düşerken hacmin düşmesi iyi. En azından insanlar malı elden çıkarmak istemiyor. İşte düşerken hacmin artması bizim için sıkıntı olabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. O zaman gelelim arkadaşlar başka neyimize bakalım. RSI'mize baktık. Ichimoku'ya, Bollinger'e, hacme baktık. Ve gelelim yeni bir hissemize arkadaşlar. Yeni bir hissemiz hangisi? Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı. Hemen bunda bakalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı günün en çok aranan 6. hissesi. Şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman arkadaşlar aldı başını gitti. Yukarı doğru maşallah hızlı bir şekilde çıkış sağlamış gibi gözüküyor. 6.11 arkadaşlar ve hacimli bir çıkış. Bakın önemli. 6.11 hacimli çıkışla beraber şöyle diyelim. 144'ün üzerine bir kapanış yapması bizi arkadaşlar 156 üzerine götürme potansiyeli oldukça fazla. Bakın tekrar söylüyorum, 141 üzerine kapatması 156'nın üzerine atma potansiyelini oldukça arttırır. Onu da söylemekte fayda var. Hani burada da bir çanak muhabbeti yapılırsa ki o zaman şimdi yapamayız. Karmaşık olacak arkadaşlar biraz. Hatta şu mavi trend çizgilerini kapatalım. Belki biraz daha sade bir görüntü. Hemen şöyle arkadaşlar nerelere kadar da gitme ihtimaline şu andan söylemeye çalışalım. Bakın şöyle bir Fibonacci seviyesi olarak baktığımız zaman buranın arkadaşlar bizi götürebileceği yer 180.31 ilk hedef, arkasında 220'leri bizi götürebilir arkadaşlar. Önemli bunlar. Bunlar da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında Ichimoku, Bollinger, hacim. Hadi dirençleri söyledik mi? 144 ve 156. Destek olarak da 125, 115, 110. Hedeflediği bölgede arkadaşlar 180 ile 220 bizim için hedeflenen bölge. Ichimoku, Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Peki baktığımız zaman arkadaşlar üst tarafta yukarı doğru gidiyor. Bu bizim için daha da olumlu olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumlu komple.
Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası arkadaşlar 131.68, fiyatımız 142, gayet olumlu. Yükseliş trendi destekliyor ama ufak bir sıkıntımız var. Bakın Bollinger bandının üstünde çok fazla yukarıda kapattığı için bir düzeltme ile aşağı doğru inebilir arkadaşlar. Düzeltme anlamında söylüyorum. Bakın düşüş trendi anlamında değil. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar hacme. Yani Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacmimiz arkadaşlar 35 milyon lot. Tepe noktamıza baktığımız zaman hacim 41 milyon lot. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacim olumlu dedikten sonra arkadaşlar bir de RSI'larımıza bakalım. RSI'larımıza arkadaşlar burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok. Saatliğe baktığımız zaman saatlikte de herhangi bir pozitif uyumsuzluğumuz yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.